Selam dostlar. Şu an Gaziantep'teyiz. Gaziantep Campex Fuarı, Kamp Karavan ve Doğa Sporları fuarına geldik. Şimdi burada sizler için içerideki karavanları, kamp malzemelerini gezdirmek istiyorum. Evet. Fuar alanındayız. Şöyle göstermek istiyorum size. Tabii arkadaşlar, fuar İstanbul'dan uzak olunca katılımcı sayıları da ona göre az oluyor. Gönül isterdi ki daha fazla katılımcı olsun. Buradaki kullanıcılar daha çok karavanları görsünler. Ama çok şükür böyle böyle ülkemizde karavancılığı tüm insanlara, tüm arkadaşlara, tüm dostlara tanıtacağız. Böylelikle karavanı merak eden insanlar böyle fuarlarda hem birebir görmüş olacaklar, hem üreticilerle tanışmış olacaklar. O yönden bu çok önemli. Burada İnka Karavan, hemen yanında Can Karavan, Anka Karavan, Sır Karavan, Ertem Karavan. Şöyle size göstermek istiyorum. Tabii kamp ekipmanları da var arkadaşlar fuarda. Şantigo burada. Evet, My Karavan da burada. Gaziantep Offroad grubu. Burada outdoor ürünler, kamp malzemeleri, tiny house'lar. Yine bu şekilde.
İki katlı bir tane daha.
Via Karavan. Merhaba. Kolay gelsin. Şantigo bir modelini getirmiş arkadaşlar buraya, Campex fuarına. Biraz da bu tarafa geçelim isterseniz.
İnka karavan burada arkadaşlar. Az önce göstermiştim. Can karavan burada. Gamze abla burada. <laughs> Zirve karavan. Evet, kamp sobaları arkadaşlar. Güzel tasarımlar var burada. Hemen tiny house'ların önünde. Oo, sıcacık oldu burası. Ortam yanıyor.
Kaç metrekare?
Yaklaşık 50 metrekare kadar var.
Bizde de 50 metre, 52 metrekare.
Arkadaşlar burada pelet yanıyor.
Peletin kilosu ne kadar?
Hemen deposu burada. Buradan depodan besleniyor. Hemen alt tarafa yandıkça aktarılıyor.
Evet, bir çekeyim ben. 12.000 lira. Hoş geldiniz.
Bacanın çıkışını bacadan dışarıya veriyorsunuz ve kullanıyorsunuz arkadaşlar. Peki saatte kaç kilo tüketir?
Saatte 3 kilo yaklaşık yakıyor. 3 kilo.
Saatte 3 kilo yakıyor.
Evet.
Kilosu ne kadardı?
7 lira.
7 lira. Arkadaşlar 21 liraya bir saat ısınıyorsunuz.
Evet.
Ama gürül gürül gerçekten sıcak bir ortam oldu burası. Ben kaçıyorum. Çok <laughs> sıcak oldu.
Fuarın en sıcak alanındasın.
Evet, şu an buranın en sıcak. Şöyle düşünün. Şöyle etrafınızda soba yanıyor.
Şu bizim eve çok güzel olur.
Evet, yayladaki evlere, değil mi?
Yaylaya. <laughs> Yayladaki eve çok güzel olur.
Bizim yayladaki eve de çok güzel olur.
Çok güzel olur. Bir de şu görüntü çok şey.
Efsane. Altta da kül var zaten, hemen oradan boşaltıyorsunuz.
Hoş. Evet. Ben bunu çok beğendim.
Evet.
Küçüklüğü de güzel. Isısı da bize yeterli.
Bu küçüğün fiyatı neymiş Burçin abi?
8500'müş.
8500. Diğeri 12.000'di sanırım, evet.
9500.
O da 12.000. Evet, o büyük olan 12.000. Ama bu küçük olan bence küçük ortamlar için çok ideal.
Bence de çok güzel bu.
Aynen. Düşünsenize bunu evin balkonunda bile yakabilirsiniz.
Rahatlıkla 40 metrekare ısıtır.
Isıtır, evet. Çok güzelmiş.
Balkonda da çok güzel olur dediğin gibi.
Bizim balkona fazlasıyla yeter.
Evet.
Buradaydı baba da görmedim ya.
Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Anka karavanı göstermiştim. Burada Mina House var.
Sır karavan da var.
Sır karavanı gösterdim.
Geçtiniz.
<laughs>
Sır karavan.
Sır karavan burada. Evet.
Evet.
Arkadaşlar sır karavanı standı da burada. Karavanımız nerede?
Karavanımız yapım aşamasında yetiştiremedik.
Teşekkür ederim.
Yetiştiremediniz. He.
Maalesef karavanımız burada.
Evet.
Buradan gösteriyoruz
Biz de
Evet.
karavanı.
şeyi, evet, motosiklet aparatını eşim kendi
Evet.
Tanıtıyoruz.
icat etti. Bu kendinin icadı, kimsede olmayan şey.
Oo, çok güzel.
O yüzden 750.000 test edilmiş.
Kaç kiloya kadar taşıyor? Test edildi.
Evet.
Süper. Arkadaşlar bakın, hocam burada videosunu da
Bak,
SR Karavan'dan görebilirler.
SR Karavan'dan da
Instagram hesabından takip
Instagram.
isteyebilirsiniz.
edebilirsiniz bizi. Kişiye özel çalışıyoruz. Standart kalıplarımız yok.
Siz ne isterseniz biz o konsepti uyguluyoruz.
Çok güzel.
Aynen. Birebir isteğinize göre yola çıkıyoruz.
Yüklemesi de çok kolay oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Videoya Sır Karavan'dan Instagram sayfasından
Evet. Çok
Evet,
ulaşabilirsiniz.
teşekkür ederiz.
ulaşabilirsiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Motor üstündeyken kapakları açılıyor çok
Kolay gelsin.
En büyük özelliği o.
rahatlıkla. Evet, en büyük özelliği
Motor
Yani
o.
üzerindeyken kapaklar da açılabiliyor.
Evet, değmiyor.
zemine bir şey değmediğinden dolayı
Evet.
Hı hı.
hiçbir şekilde kötü bir zemin olsun hiç fark etmiyor.
Evet.
Tamamen istediğiniz gibi rahatlıkla açıp alım yapabiliyorsunuz.
Bakın şöyle bağımsız göstereyim.
Bağımsız.
Bu en büyük özelliği bu.
Arkadaşlar şöyle bakın. Motor açıldı ve bagaj kapağınızı açabiliyorsunuz motokaravanlar arkadaşlar bakın.
Ve yere teması yok. Sıfır temas.
Yere sıfır temas.
Dilediğiniz eşyamızı alabiliyorsunuz.
Gerçekten bu çok güzel bir özellik.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar
Önemli olan yapılmayanı yapabilmek.
çok güzel. Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Arkadaşlar Sır Karavan'dan ulaşabilirsiniz. Instagram sayfalarından da videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Mustafa Bey size bu konuda mutlaka yardımcı olacaktır.
Kesinlikle.
Teşekkürler Mustafa Bey.
Teşekkür ederim.
Günler, kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar böyle devam ediyoruz.
Açık makineye atıp geliyor. Dediğim gibi siftah için toplam fiyatları.
Ertem Karavan burada. Merhaba. Ertem Karavan'da bir motokaravanlarını getirmişler. İçerisi dolu tabii. Şöyle size göstereyim. Ekipmanlarını arkadaşlar. Güzel bir donanımla Ertem Karavan motokaravanlarını getirmiş.
Evet, buyurun efendim.
Ama içerisi çok yoğun tabii.
Biraz yoğun.
Bakamıyoruz değil mi? Evet.
İsterseniz şöyle kısaca bir tanıtın kendinizi. Nere, hangi firma?
Enver benim ismim. Ankara firmasıyız biz.
Ankara firması.
Evet, Antalya'da satış ofisimiz var.
Evet.
Yaklaşık 6 yıldır bu sektördeyiz. İthal donanımla yapıyoruz araçları. Avrupa normlarına uygundur. Yerli çok fazla ürünümüz yok.
Araçlarınızı size teslim ediyorlar.
Evet, evet efendim.
Siz yapıp veriyorsunuz. Peki bu yapım aşaması kaç ay sürüyor?
Evet. Yani yoğunluğumuza göre değişiyor tabii. Ortalama aldığımız zaman aracı 3 ayda teslim ediyoruz.
3 ayda.
Tabii zaten sözleşmemiz var.
Evet.
Onun çok dışına çıkmıyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Tamam. Ayağınıza sağlık efendim. Hoşça kalın.
Kalabalık, daha sonra gelip çekeceğim.
Tamam efendim. Sağ olun.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar burada Stekarma'nın bir çekme karavanı. Şöyle.
Şeker alıyor, açıyor, yiyor, tekrar içine atıyor.
İçerisi boşsa gezebilir miyim? Şöyle.
Dolu.
Dolu mu?
Gezebilirsin tabii.
Ha, pardon, bir aile varmış. Şöyle göstereyim o zaman. Arkadaşlar şurada sağ tarafta önce sabit bir yatak. Karşı tarafta bir oturma grubu. Arka sağ tarafta bir ranza ve
İki tane yetişkin yatağı var. 1.85 boyda.
evet.
Karşı taraf açıldı çocuk yatağı.
Evet. Burada da bir karşıda banyo görüyorum.
Şöyle gel.
Buradan şuradan görebiliriz.
Bak, cezbedecek nokta. Karavanın en büyük artısı büyük bir denize açılan kapağı.
Oo, yükleme kapı.
Artı bisiklet, kano, yamaç paraşütü. Hobilerinize hitap edecek büyük bir yükleme alanı.
Çok da güzel. Evet arkadaşlar. Şöyle şimdi içerisi boşaldı sanırım. Şöyle göstereyim size.
Geniş olduğu için büyük de bir buzdolabı var.
Arkadaş tanıtsın. Evet, buzdolabımız burada. O sürgülü bir buzdolaba sahip.
250 litre.
Üçlü ocak ve evye.
Turma sobamız var 3000. Vent sistemi var.
Evet.
Uyku kliması.
Evet. Orada bir banyo arkadaşlar. Bayağı da genişçe. Burada sanırım kıyafet dolabı, elbise dolabı.
Burası katlık. Burası da gardırop.
Şöyle arkadaşlar. Ve karşıda turuma. Vent sistemi de var. Burada bir eki var. Burada da bir yine uyku kliması var.
Uyku kliması. Mover'u var özellik olarak.
Mover standart mıdır?
Hayır, opsiyon.
Opsiyonel mover var arkadaşlar.
Ama göreceğiniz rakamın içerisinde oradaki etiketteki.
Etiket fiyatındaki şuradaki fiyat.
O 4.
Arkadaşlar buradaki etikette fiyatı karavanın
Karavanın öne çıkartan en ciddi özelliği 970 kilo oluşu. 5 metre bir karavan 970 kilo.
5 metrelik bir karavan 970 kilo. Gerçekten kilo olarak güzel bir.
Çok çok iyi.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi fuarlar.
Sağ olun. Şöyle arkadaşlar ön tarafı da göstereyim size. Önde büyük bir yükleme sistemi var. Eşyalarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Artık böyle karavanla, çekme karavanlar görünce daha hoş bir yer oluyor. <laughs> Sprite. Burada da yine ön tarafta bir oturma grubu. Arka tarafta sabit bir yatak görüyorum. Ada yatak. Hemen karşıda da mutfak. Sağ tarafta. Arkadaşlar Campex Fuar'dayız. Burada Ozan Bey ile tanıştık. Ozan Bey kim? Ozan Bey Gaziantep Karavan Park'ın idarecilerinden, yöneticilerinden, kurucularından.
Evet, merhaba.
Hocamız Eren Bey. Eren Bey yine aynı şekilde Ozan Bey ile birlikte çalışıyorlar sanırım.
Resepsiyon
Resepsiyon görevlisiniz. Biz az önce Karavan Park'taydık. Güzel bir iş başarmışsınız. Gerçekten hem sizleri, sizin nezdinizde de Fatma Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Yani gerçekten çok gurur duyduk böyle bir projeye dahil olduğunuz için, böyle bir projeyi ortaya çıkardığınız için, yaptığınız için. Bu bence ülkemizdeki diğer tüm illere, ilçelere örnek olacak bir proje aslında.
İnşallah, evet.
Biliyorsunuz biz Tarsus'a yaptırmıştık.
Evet, İzledik.
Küçük bir alan ama inanın dolup dolup taşıyor. Dünyaya açıldı orası. Gaziantep de gastronomisiyle, tarihiyle büyük bir ilimiz. Yani Gaziantep'in reklamını bence tüm dünyaya yapacak bir yer yapmışsınız. Hem göl kenarında hem de güzel bir katlı sistem. Bayıldık biz. Hani eşim çekti. Tamamen bayıldık diyebilirim yani.
YouTube çekiyoruz şu an.
Ellerinize sağlık.
<laughs> Gamze abla bastı bizi.
Gamze abla.
Çekim yapıyoruz. Ben siz. <laughs> Aynen.
Merhaba.
Direkt kamera arkasında canlı yayın. <laughs>
<laughs> Estağfurullah abla. Gamze abla geldi. Sağ olsunlar. <laughs> Yani sizin bu karavan dostlarına, doğa dostlarına söyleyeceğiniz bir şey varsa buyurun.
Biz öncelikle bu fuar döneminde bizleri ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizi de takip ediyorduk zaten. Sizlerden de öğreneceğimiz çok şey olduğunu biliyorum. Darısının Tarsus'ta zaten büyük bir potansiyel olduğunu biliyoruz, duyuyoruz.
Evet.
İnşallah hep beraber güzel bir şekilde karavan kültürünü geliştirmeye yönelik çalışmalar olur. Bizler de geliriz. Sizler de buyur geldiniz zaten.
Tabii ki. Evet.
Sizleri tanıdık, çok mutlu olduk.
Biz de aynı. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz ayrıca söylemleriniz için.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi fuar alanı büyük ancak tabii katılımcı az olunca bu kadar karavan var. Her hafta bir fuar yerine bence ayda bir ya da iki ayda bir belirli bölgeler seçilerek oralarda fuar yapmak, en azından tüm doğa severleri, kamp severleri, karavan sever dostları bu güzel karavanlarını tanıtmak. Yani gönül bunu istiyor tabii de, tabii ne derece yapılır, ne derece başarılı olur bilemiyorum. Ben videoya burada son veriyorum arkadaşlar. Gaziantep Campex Fuar alanında şöyle size göstermeye çalıştım. Dilim döndüğünce bir şeyler aktarmaya çalıştım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.